Evet değerli arkadaşlar, bir öğrencinin hedeflerine ulaşabilmesi için gerekli koşullardan bahsedeceğim. Öncelikle bir öğrencinin hedefine ulaşabilmesi için bir kere öncelikle hedefi olması lazım. Hedefini keskin ve net bir şekilde belirlemeli ve bu keskin ve net bir şekilde belirlediğiniz hedefe inanmalısınız. Çünkü bir insan inanmadığı bir şey için mücadele etmez. İnanmadığı bir şey için mücadele etmez. Öncelikle hedefimiz olacak ve bu hedefimize kendimiz inanacağız. Ondan sonra bir öğrenci sınava hazırlanma sürecinde ise telefon, tablet ve televizyondan, oyunlardan uzak durmalıdır. Ya da bunu minimize, yani belli bir gün, belirli bir saat, bir iki saat belki olabilir. Çok az minimize etmemiz lazım bunları. Çok az yapmamız lazım. Telefon, tablet, bilgisayar ve oyunlar, televizyon izleme, dizi izleme. Bunları minimize ediyoruz. Mümkünse bitiriyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar bol bol soru çözüp konu tekrarları yapıyoruz. Mesela matematik dersi söylüyorum. Diyelim ki birinci konunuz A konusu, ikinci konusu, konunuz B konusu, üçüncü konunuz C konusu, dördüncü konunuz D konusu, diyelim ki beşinci konunuz da E konusu. Siz beşinci konuya geçtiğinizde A konusunu unutmaya, neredeyse unutmaya başladınız. Hatta yarı yarıya belki unuttunuz. Hemen bu beş konudan tekrar başa dönüp ara ara başa dönerek tekrarlar yapmanız lazım. Günlük tekrarlarınız, haftalık tekrarlarınız, aylık tekrarlarınız ve üç aylık tekrarlarınız, beş aylık tekrarlarınız, böyle geri dönüp dönüp konuları tekrar etmelisiniz. Bunun haricinde bol bol soru çözmelisiniz. Ve en önemlisi de çözdüğünüz sorularda ki yanlış ve boşlarınıza hemen testi bitirir bitmez, bitirmez dönmelisiniz. Ben bu soruyu yanlış yaptım ama neden yanlış yaptım? Ben bu soruyu niye boş bıraktım? Acaba ben bunu daha detaylı uğraşsam yapabilir miydim? Diyerek yanlış ve boşlarınızla önce kendiniz uğraşmanız gerekiyor. Bakın altını çiziyorum. Önce kendiniz uğraşmanız lazım. Daha sonra uğraştınız, uğraştınız, daha da çözemiyorsanız başına bir soru işareti koyup öğretmenlerinizden bunu öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Kesinlikle öğrenmeniz lazım. Daha sonra değerli arkadaşlar şu var. Öğretmenim ben tekrarlarımı yaptım, konularımı okulda, ya bir de konularınızı okulda çok iyi dinlemelisiniz.
Öğretmenim ben konuları okulda çok iyi dinledim. Öğretmenim ben günlük tekrarlar yapıyorum. Soru çözmeye çalışıyorum. Çözemediğim soruları öğretmenlerime soruyorum. Ancak gel gelelim deneme sınavlarına giriyorum ya da sınavlara giriyorum. Sınavlarda başarısız oluyorum. Aslında normal çalışmalarım çok iyi diyorsanız sizin sınavla alakalı, sınav stratejisiyle alakalı, sınav anıyla alakalı ya da sınavda dersleri sıralama konusunda e, ya da zaman konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz demektir bu da. Bu konuda da şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bol bol deneme çözmenizi tavsiye ediyorum. Süre tutarak deneme çözünüz lütfen. Bol bol süre tutarak deneme çözünüz ki hangi dersi hangi sırayla çözeceğinizi, hangi derse kaç dakika ayıracağınızı sınav öncesinde mutlaka belli bir düzene koymuş olasınız. Bunların hepsini yaparsanız başarısız olma ihtimaliniz yok. Öğretmenim peki ben konuyu bir tek şuna değinmek istiyorum. Öğretmenim ben konuyu derste dinledim ama anlamadım. Anlamadığım için soruyu çözemiyorum. Gidip bütün kocaman konuyu da öğretmenime anlattıramıyorum diyorsanız açın arkadaşlar YouTube'u. Bir sürü değerli arkadaşımız var, değerli hocalarımız var. Çok güzel konu anlatıyorlar. Bu konu anlatımlarından dinleyin. Konuyu öğrenmeye çalışın. Yazarak bir defter tutun. Yazarak çalışın o konuyu. Konuyu eğer okulda anlayamadıysanız. Öğretmenim konuyu anladım ama yeni nesil soru çözerken çok zorlanıyorum diyorsanız. E, aynı şekilde YouTube'da yeni nesil soru çözen çok güzel yeni nesil soru çözüm taktikleri veren hocalar var. Oradan soru çözüm taktiklerini e, mutlaka dinleyin. Onlardan taktik alın. İnanın üstüne gittikçe başaracaksınız. Ama e, mesela sınava hazırlanma sürecindesiniz. E, günde on tane soru çözüyorsunuz. Yalan o da birazını uğraşıyorsunuz, birazını uğraşmadan. E, günde on soru çözdüm ben. Öğretmen hocam. E, sonra geçtim. Telefondan işte şuraya girdim, buraya girdim. Sosyal medyaya girdim. Oyun oynadım. Evet. Bol bol yattım, dinlendim, televizyon seyrettim. E on tane soru çözdüm. E ben niye başarısız oluyorum? Tekrar yapmıyorsan, günlük tekrarların yoksa, haftalık tekrarların yoksa, aylık tekrarların yoksa e, ve bol bol soru çözmüyorsan, çözdüğün soruyla tekrar tekrar uğraşmıyorsan, bütün zamanını telefonda, tablette, televizyonda ya da oyunlarda geçiriyorsan başarılı olma ihtimalin maalesef yüzde sıfıra yakın. O kadar düşük. O yüzden zamanımızı iyi değerlendirelim. Telefondan, tabletten, televizyondan, oyundan vesaire biraz sınav sürecinde kendimizi e, uzak tutmaya çalışalım ve tekrarlarımızı yapıp sorularımızı çözüp çözemediğimiz soruları öğretmenlerimize soralım. Konuları anlamamışsak YouTube'dan konu anlatım videolarından yazarak, not alarak güzelce çalışalım.
Hocam yeni nesil soru çözemiyorum diyorsanız tekrar söylüyorum. Yeni nesil soru çözüm videolarından taktikler alın. Üstüne gidin, üstüne gidin, üstüne gidin. Hocam yapamıyorum. Bir daha git üstüne. Hocam yapamıyorum. Aynı konuyu bir daha dinle. Hocam ben hala yapamıyorum. Tekrar izle. Hocam ben yapamıyorum. Tekrar git bir öğretmenine sor. Hocam yapamıyorum. Daha da üstüne git. Arkadaşlar üstüne gittikten sonra başarılamayacak bir ders, başarılamayacak bir alan yoktur. Ders için değil. Hangi iş olursa olsun. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, YouTube kanalım olan Matematiğe Gündoğdu Zobe. Kanalımın ismi Matematiğe Gündoğdu Zobe'ye abone olursanız ve bu videomu paylaşır, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hocam bu arada Zobe ne anlama geliyor diye soranlar varsa Zobe zor olanı basitleştirmek elimizde kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşmek üzere.